Aslı, çabuk içeriye gel. Evin içinde birisi var. Bu kim böyle? Aslı, gelir misin? Ters ters bana bakıyor ya. Allah Allah, bu kim böyle? Evi geziyor. Ah, üstüme geliyor. Aslı çabuk içeri gelir misin? Kerem, bakın. Gördün mü?
Labubu evimize girmiş.
Labubu değil mi?
Anneciğim ne yapacağız? Bir şeyler yapmamız lazım. Labubu için.
Kerem bak, görüyor musun? Labubu burada duruyor. Ya baksana Aslı, çok da küçük bir şey ama kötü kötü bakıyor bana bu. Üstümüze geliyor baksana, evi dolaşıyor, geziyor. Ne istiyor acaba? Bir yanına gitsene Aslı.
Tamam.
Otur bir yanına, ne diyecek? Konuş bir Labubu'yla bakalım.
Labubu evimize neden geldin?
Merhaba. Yakında size bir kargo gelecek. Onları almak için geldim.
Ne kargosu?
Labubu kargoları gelecek biliyorum. Sen Labubu oyuncağı sipariş etmişsin. Onları alacağım senden.
Hayır, almayacaksın.
Evet alacağım. Onlar benim arkadaşlarım.
Hayır, benim oyuncaklarım.
Hayır, onlar benim arkadaşlarım Aslı. Onları senden alacağım.
Sonic'in arkadaşları.
Sonic kim ya? Ben onları tanımıyorum.
Bilmezsin sen.
Peki öyle olsun. Ben gidiyorum. Şimdi Kerem'le Aslı'yı korkutacağım. Onlara gidiyorum dedim ama gitmeyeceğim. Bir yere saklanıp onları çok kötü korkutacağım. Ha ha ha.
Oynayalım. Merhaba araba. Oyun güzel mi? Kerem hadi Barbie'ni arabaya bindirelim.
Aslı ve Kerem beni burada göremeyecekler. Şimdi onları birden çıkıp korkutacağım. Çok korkacaklar. Şimdi Aslı'yı korkutacağım. Be! Be!
Aslı, Kerem ne oluyor anneciğim? Niye bağırıyorsunuz?
Labubu geldi, bizi korkuttu.
Labubu gelip sizi korkuttu mu?
Evet.
Ama o gitmemiş miydi?
Gitmemiş, bize yalan söylemiş.
Saklanmış mı yoksa?
Evet, burada saklanmış.
Ay inanmıyorum. Peki şu an nerede?
Küçücük cüce gibi, bilmiyorum.
Nerede olduğunu bilmiyorsun. Ay nereye gitti bu acaba?
Evet. Cüce gibi tam benim buramda zaten.
Evet ya, çok küçük bir şeydi. Allah Allah.
Fare gibi.
Acaba nereye gitti? Nereye saklandı bu Labubu?
Kapının arkasına bakalım.
Bak bir bakalım orada mı?
Burada yok.
Yok mu?
Tam net göremedim, bir daha bakacağım.
Kapının arkasına bir bakalım. Bakayım bir orada mı? Yok, kapının arkasında da yok bu. <gasps> Aslı koltuğun Üzerine çıkmış, burada duruyor. Aslı kaçıyor kaçıyor. Aslı ne yapacağız ya? Baksana kaçıyor.
Anneciğim şimdi seni kurtaracağım.
Nasıl kurtaracaksın?
Yaz.
Aslı üstümüze geliyor. Çabuk Aslı kaç oradan. Kerem. Kerem yastık fırlatacak Labubu'ya. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Bak Kerem buradan kaçıyor. Dışarı gidiyor Kerem.
Labubu arkadaşı bizi yakaladı.
<gasps> Aa, Labubu'nun arkadaşı Kerem'i yakalamış. Oğlumu nasıl kurtaracağız?
Anne, Labubu beni yakaladı.
<gasps> Kerem Aslı'yı da yakalamış bu Labubu'nun arkadaşı.
Labubu.
Ne yapacağız?
Ama çok tatlılar.
Aslı baksana birisi geldi. Bu kim? Siz kimsiniz?
Labubu'nun anneleriyim.
<gasps> Labubu'ları götürmeye mi geldiniz?
Evet.
Ay lütfen götürün onları, benim çocuklarımı esir aldılar.
Şimdi onları kızık götürüyorum. Labubular gelin, eve gidiyoruz.
Tamam anneciğim. Hadi gidelim eve.
Hadi küçük Labubu, seni annen çağırıyor. Kızımı bırakıp gidiyorsunuz.
Tamam ya, geliyorum işte. Of, canım sıkılmıştı sadece.
Özür dilerim, bunlar çok yaramazlar. Gelin labubular, eve gidiyoruz. Biz eve gidiyoruz.
Arkadaşlarımı kurtarmaya tekrar döneceğim.
Yapma.